Üç tane kredi kartı blok ettiler akşam.
La hiç sorma ya.
Onu bir anlat bakayım nasıl oldu o ya?
Abi şu şahıslar var ya şunlar. Şu ikisi var ya.
Tamam.
Abi bizim hiçbir kabahatimiz yok. Kasada yok. Dedi ki kartı ver. Ben de verdim, dedim bundan al yarı para, yarısını bundan alacağım. Bu da kartını çıkarıyor. O ara benim kart yoktu diye Yusuf'a gir, şifre gir.
Var var.
Bu da giriyor.
Senin kartta Yusuf şifre giriyor.
He, ben de bekliyorum. Diyorum Allah Allah kartı verecek. Baktım mesaj geldi. Bak kartın bloku oldu. Dedim abi kart bloku oldu. Diyorum o kart benim diye şifreyi bu giriyor. Niye diyorsun ona şifresini? Bana sorsana benim kartımın şifresini.
Sonra
Ondan sonra dedim buna sen ver. Sonra ben anlattım.
ona sen mi şifre girdin?
Girmedim ki bu girdi.
Hayır, onunkinde sen şifre girmen lazımdı.
Oraya karıştırdı işte.
Bunu,
O zaman düzeliyor da ters taraftan oluyor ya.
bunun kartına ben şifreyi ben girdim. Üçüncü yetiyi de bağladım. Bak abi son hakkın değil.
Ha.
Bunu doğru gir. Dedim ki, dedim ki Allah Allah ben bu şifreyle hiç
He Allah Allah diyor bu da.
Mehmet ya.
değişmedim ki ya. Yok dedim olmaz. Gireceğim bu şifreyi. Girdim şifre.
Benim kart gitti.
Kart blok oldu. Orada çıkardın da buna buyur abi. E madem bana niye dedin ki şifre gir?
He.
O hangi marketti?
Ondan sonra
Mikros.
Gide gel uğra da güvenlik kamerası görüntülerini alalım oradan.
Mikros mikros.
Abi karıştırıyor zaten. Kasa yığıldı kumu.
<laughs> Biri uyandı he aynen.
Halit abi işin en şey tarafı bunun kartını aradım müşteri hizmetlerini ya.
Bak çıktığınız yeri.
Tanımayla da biz orada ya böyle. Abi biz tanımayla.
Şey diyor ki
Diyorum ona kadar. Adamlar kapıya. Kim bunlar? Adamlar kapıya. Adam bakar bak.
temsilci diyor ki e, yeni numaranızı yeni şifrenizi gir, eski şifrenizi girin, yeni numaranızı girin, tekrarlayın diyor.
<laughs> Millet bakar bize.
Ha, yeni şifre iki kere gir diyor.
Tabii iki kere gireceğim.
Tamam taraf paydan da.
Bu giri yeni şifre
La demişsin bana gel kartın sonundaki numara diyorsun, bilmiyorum belki de öyledir. otuz yirmi gir diyorsun. Giriyorum otuz yirmi yok.
yeni şifre atarım e, on altı altmış bir. Tekrar gireceksin on altı altmış bir. Bu kiri yeni şifre on altı altmış bir. Tekrarla yetmiş sekiz on üç. Bu
Ama yedek şifre oluşturuyor mesela, sıkıntı olur diyor.
Ayarlayamadık abi.
Ekmek var mı oğlum?
gelene kadar
Allah dur abi.
kart açmaya çalışıyor. Hala açılmadı. Bugün açılır mı ya bu?
Bilmiyorum ki yarın belki.
Bunlar.
Ama açılır yani.